Yetimhanede okula başlıyordum. Uydurma isimlerle nüfus kağıdı verdiler. Akrabam, hısmım yoktu ziyaret edecek. Bir oyuncak tabancaya sahip olmak için arkadaşımı yaraladım makasla. Sonra da korkup kaçtım.
Sonra?
Sonra köprü altında, sular dibinde yattım. Barın birinde süpürgeci, bulaşıkçı oldum. Ömür uzun, yaşamaksa zor. Delikanlıydım. Silah tutuşturdular elime. Vur dediler, vurdum. Kır dediler, kırdım. Doğru yolu gösterenim olmayınca, haraç alan, para karşılığında adam vuran biri olmuştum. Ama haksız yere can yakmadım. Yardım ettim. Zorum kanunsuz kazanan, kazandığıyla kanunsuz yaşayanlarlaydı. İnsan çocukluğunu yaşamalı.